Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir etkinlikte karşınızdayız. Bugün çocuklarınızın çok vakitini geçireceği bir şey yapacağız. Böyle annem böyle siz adam da çizebilirsiniz, istediğiniz şey çizebilirsiniz. Biz minik bir kurbağa çizeceğiz. Böyle fırçalarımız var.
Evet, biz sulu boya kullanacağız.
Evet. Kurbağamızı çizeceğiz.
Başka boyalar da kullanabilirler, değil mi?
Evet.
Hı.
Biz kurbağamızı buraya çizeceğiz. Sonra onun ağzını böyle e, top gireceği gibi e, yuvarlak keseceğiz. Sonra buraya iki, üç, beş tane top filan koyacağız. Sonra e, o çizdiğimiz deliğe bunu böyle yapa yapa geçirmeye çalışacağız.
Çalışacağız. Hadi kurbağayı çizelim.
Hadi. Evet arkadaşlar, annem kurbağamızı çizdi. Bence çok tatlı ve çok güzel oldu. Biz e, bunlar boyadıktan sonra böyle siyah sulu boyayla şuralarından falan geçeceğiz. O zaman hadi boyamaya başlayalım.
Veya siyah tahta kalemiyle. Evet, hadi. Başlayalım mı?
<laughs> Doğaç.
Evet, hadi başlayalım.
Şimdi bunu kendime
Ben de yaptım.
Sen de mi araba yaptın? Tamam, Doğaç.
Ee, arkadaşlar şunu fark ediyor musunuz?
Ben de
Hep biz etkinlik yaparken o bir şey çiziyor. Hep de Doğaç yapma. Hep de e, araba yaptım, kamyon yaptım filan. Neyse biz e, boyamaya başlayalım.
Boyamaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, e, biz boyamaya devam ediyoruz. E, şey biz kısa bir ara vermiş olduk. Çünkü e, Doğaç Bey yani biraz mızmızlandı. Boyamamıza izin vermedi. O yüzden yani çekemedik. Ama yine de birlikte yetiştirebildik. Bakın gene karaladı.
Evet. Olsun.
Zaten önemli değil. Karalasa bile. Anne biz buna mavi ararız sonra. Maviye boyayınca neyse devam edelim. Mavi ararız biz. Eğer bulursak şey yaparız. Boyarız. Evet arkadaşlar, annem şimdi şeylerini yapıyor. Arkadaşlar etraf batmış durumda. Bakar mısınız?
Şöyle. Kurbağamız çok tatlı oldu. Şimdi Doğaç Bey şu karaladığı için ben şimdi birazdan onları beyaza boyayacağım. Ee, böyle tatlış, pörtlek gözlü bir kurbağamız oldu. Çok tatlış. Evet. Şimdi arkadaşlar Doğaç'ın böyle karaladığı yerleri e, böyle annem birazcık beyaza boyuyor. Siz tabii görmüyorsunuz şu anda. Çünkü ekranda beyaz olduğu için. Bayağı bir leke var şu anda orada. Böyle işte kurbağamız e, böyle tombik gözlü, ay böyle şiş gözlü bir kurbağa oldu. İşte öyle işte. Bu kurbağayı da annem çizdi. Ama çok güzel çizdi ya. Yani şu yeşili böyle, ay pardon. Şu yeşili birlikte boyadık. Heh, böyle işte.
Bir daha.
Arkadaşlar şimdi annem ağzını kesiyor ama bayağı bir zorlanıyor.
Çünkü karton çok sert.
Evet. Ay çok güzel oldu.
Bunu zaten kendileri yapamazlar. Annesinden yardım alabilirler.
Evet.
Top geçiyor mu bakalım. Geçmiyor.
Geçmiyor. Ne yapacağız?
Biraz daha keseceğiz.
Allah. Böyle şu yukarılarından kes bence.
Hı hı.
Kesiyoruz. Bakın Doğaç şöyle. Bunlar ne ara çizdi ama Doğaç? Allah aşkına. Çok göstermemeye çalışıyorum. Şöyle. Ağzımız diyor şaşırıyor. Evet arkadaşlar bitti. Şimdi e, şöyle yapacağız. Annem sayaç tutacak. Bu topları, sekiz tane topu bu delikten e, kaç dakikada e, geçirebileceğimi bakalım.
Evet, ben şimdi dakika tutamıyorum, sayacağım.
Hı hı.
Evet, başladık.
Evet ya. Çok zor. Hadi. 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 On beş.
Son bir tane. Bitti.
Kaç dakika?
Vallahi yirmi yediye kadar saydım.
Ya aslında çok zor ama çok zevkli.
Nasıl? Güzel mi masal? Evet.
<laughs> Doğaç bunu şimdi sabah Doğaç'a bunu göstereceğim. Ne diyeyim? Ne yapacağım bilmiyorum. Başka top. Bunun boyasını oynarım yani.
Yarın Doğaç'la da oynarız. Tamam, o zaman biz hoşça kal diyelim ve oynamaya devam edelim.